Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Çıtı pıtı. Suyu, e, zürafamı yapmışım. Şimdi kök yeşilimi yapacağım. Böyle birazcık modelimi de yaptım. Renklerim bunlar. Kök yeşili, hardal sarısı, patlıcan moru, bu da şey, şey gri. Şimdi kök yeşilimi yapayım. Üç tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Bir, iki, üç. Üçüncü zürafanın içine girdim. Bu pırpıra takacağım arkadaşlar. Pırpıra taktım. Bu bundan birazcık bundan uzun olacak. Bu ip biraz uzun olacak. Şimdi buna takacağım arkadaşlar. Hayır, bu kalacak. Şimdi buna, bu yuvaya bunu birazcık uzun yaptım diye bu pırpırları burada yapacağım. Onun için uzun yaptım arkadaşlar. Üç tane pırpır içinde olsun diye. Üç pırpır oldu mu o da onun gibi aynı hizaya gelecek. Az bir şey, öyle fazla da değil. Az bir şey uzun bırakın. Çok da uzun bırakmayın. Böyle üç pırpır oldu. O da aynı hizaya geldi. Şimdi aşağı geleyim. Böyle. Bunun yanında bir pırpır. Şimdi yine üç zürafa. Yine zürafanın içine girdim. Bu pırpırıma taktım. Arkadaşlar bu da az bir şey bundan uzun olacak. Bir kirpik. Şimdi burada üç tane pırpır olacak. Bir, iki, üç tane pırpır oldu arkadaşlar. Bu pırpırlarınızı çok sıkı yapın, yoksa açılır.
Öyle. Yine burada bir pırpır. Biraz uzun pırpır. Bu baştakiler gibi değil. Şimdi üç tane zürafa. Böyle birkaç tane yapayım. Geri döneyim. Arkadaşlar yeşil şey, kök yeşilimi bitirdim. Şimdi gülüme başlayacağım. Bir, iki, iki tane araya koyacağım. Üçüncü de yapacağım çiçeğimi. Arkadaşlar ortadaki pırpıra takın. Böyle ortadakine taktım arkadaşlar. Küçük bir pırpır yapacağım. Zürafa gibi. Böyle. Şimdi dönüp iki katlı olsun diye bu tarafa takacağım. İki katlı olsun arkadaşlar. Kel olanı yaptığı gibi. Kel olan modeli böyle yapıyorsunuz ya, aynı ona benziyor. Bu tarafa döndüm. Şimdi geri yazmam düzelteyim. Bir de düz bir düğüm atayım, sonra döndüreyim arkadaşlar. Öyle. Tam köşeye bir düğüm attım. Hemen birincisinde pırpırı yapmayın arkadaşlar. Bir pırpır. Pırpırın başına çık. Bir sinek kanadı arkadaşlar. Beş tane sinek kanadı burada olacak. Böyle. Bunlar biraz açıldı mı düzelir arkadaşlar. Elinle düzeltin bu kök yeşili pırpırları. Böyle. Şimdi beş tane pırpır yapacağım buranın içinde. Beş tane sinek kanadı yapacağım. Pardon. İki oldu. Üç oldu. Bu dördüncüsü arkadaşlar. Aynı yerde. Dört oldu. Bu beş son. Arkadaşlar bu sonuncusu. İpimi keseyim.
Arkadaşlar dediğim gibi bu yeşil pırpırlar biraz açılıyor. Böyle elinizle düzeltin. Böyle. Öyle oldu. Öyle çok güzel oldu. Bundan da bir tane yapayım. Geri döneyim son haliyle. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel. Çıtı pıtı. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar.